Merhaba, ben Cihan Topaloğlu. Daha önce dediğim gibi üniversite ve bölüm tanıtımları ile ilgili video çekmeyi planladığımı söylemiştim. Bu videoda da Kocaeli Mimarlık'ta okuyan bir öğrencim var. Önceden de söylediğim gibi ne soracağımı bilmiyor. Çok karmaşık sorular da sormuyoruz zaten. Daha rahat standart cevaplar yerine biraz daha özgün olsun istediğim için soruları söylemiyorum. Önce kısaca kendini tanıtır mısın?
İsmim Oğuzhan, Kocaeli Üniversitesi Mimarlık Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Böyle genel olarak Cihan Hoca'nın 3-4 yıl önceki döneminde beraber 2 yıl geçirdik. Öyle genel olarak.
Hangi yıl kazandın?
2016 yılında yerleştim üniversiteye.
Hı hı. Şimdi burada kısaca değişik bir soru sormak istiyorum. Bunu da şundan dolayı şu anda öğrenciler yaptıkları netleri, işte aldıkları puanları, sıralamayı vesaire bunları çok fazla önemsiyor.
Hı hı, hı hı.
Netlerini anımsıyor musun?
Benim netlerim hatırladığım fizikti. Fizikte 4 netim vardı ama diğerleri biraz kalburüstüydü. O şekilde <laughs> zaten.
Kaç soru vardı fizikte?
30 soru vardı.
Tabii ki YGS, LYS zamanında üniversiteye yerleşmişti Oğuzhan.
Evet.
Şimdi TYT, AYT biraz daha farklı. Şimdi Oğuzhan soruları sıralamam. Önce üniversiteyle ilgili sorular soruyorum. Sonra bölümle ilgili. Sonra da bölüm sonrası bir de şehirle ilgili sorular soruyorum. Kısa kısa sorular soracağım. Öyle çok yormayacağım seni. Önce üniversiteyle ilgili, Kocaeli Üniversitesi ile ilgili. Kocaeli Üniversitesi'nde kaç öğrenci var biliyor musun? Tahmini ortalama.
Kocaeli Üniversitesi'nde 30 bine yakın öğrenci var sanırım. Yani çok da aslında baktığım zaman büyük bir üniversite değil. Çünkü ana kampüs biraz yukarıda, diğer kampüslerde de çok fazla öğrenci alımı olmuyor.
Hı hı. Ana kampüs yukarı derken sen şimdi mimarlık okuyorsun.
Hı hı.
Mimarlığın kampüsü ayrı bir yerde.
Şehir merkezinde.
Başka hangi bölümler var burada?
Benim okuduğum bölüm Güzel Sanatlar ve Mimarlık Fakültesi olarak geçiyor.
Hı hı.
Bu okuduğum bölümde iç mimarlık var, heykeltıraş var.
Hı hı.
Onun dışında işte diğer sanat alanlarının olduğu bölümler var. Bu şekilde.
Mühendislik de mi şehrin dışında? Yani şehir merkezinde.
Yok, mühendislik ana kampüste. Yani daha doğrusu dağ tepesinde bir ana kampüs var aslında klasik.
Hı hı. Hı hı. Umuttepe, Umuttepe denilen yer.
Evet, Umuttepe kampüsümüz var.
Sen şehir merkezindesin. O zaman daha şimdi diğer sorular da bunu bağlıyor.
Evet, şehir merkezi.
Okuduğun bölümün yani mimarlığın kampüsü var mı diyecektim. Kampüs yok o zaman.
Evet.
Bir kampüs yaşamı.
Bir kampüs yaşamım yok. Daha çok böyle aslında liseye giriyormuşsunuz gibi bir havası var.
Hı hı.
Çok fazla bir oturma alanımız ya da şeyimiz de yok o şekilde. Genelde etrafında kurulmuş kafelerde veya evet.
Hı hı. Şehrin içinde bir bina, etrafında hani kendine ayrı bir alanı var mı yoksa sadece bir bina?
Hı hı. Yok. Yani 3-4 tane yan yana bina var. Hepsi çok iç içe olduğu için aslında bir iç bahçesi veya bir şey yok.
Hı hı.
O şekilde yani. Küçük bir alan.
Peki Şehrin dışındasın ama yani sonuçta bir üniversite, bir kulüp, mesela üniversitenin yani bölümünün kulüpsel faaliyetleri vesaire oluyor mu? Yoksa onlar için ana kampüse mi gitmen gerekiyor?
Evet. Ya kendi bölümümün ayrı daha çok işte sanat üzerinden yürüyen kulüp faaliyetleri var. Ama onun dışında daha böyle sosyal olmak istiyorsanız ister istemez Umuttepe'ye çıkmak zorunda kalıyorsunuz.
Hmm. Bunu peki diğer yani mimarlıkta okuyan öğrenciler çıkmayı yeğliyorlar mı yoksa?
Ya çoğunlukla yeğlemiyorlar çünkü 33 numara dediğimiz bir otobüs o üniversiteye çıkıyor ve tüm aslında 500T gibi İzmit'i gezdiği için çok yoğun oluyor.
Hmm.
Ondan dolayı çok fazla öğrenci de Umuttepe'ye çıkmayı tercih etmiyor.
Kocaeli içinde bir tramvay olayı var mı?
Hı hı, evet, yeni bir tramvay var, yeni açıldı. Kocaeli için rahat gezebiliyorsunuz. Bu şekilde bir de ücretleri de diğer şeylere göre bayağı ucuz.
Uygun diyorsun. Şimdi diğer sorum, şimdi bu son yıllarda kılavuzda şey çıkmaya başladı. İşte bölümdeki profesör sayısı, doçent sayısı, yardım doçent sayısı, işte öğretim üyesi sayısı vesaire bunlar çıkıyor.
Hı hı.
Şimdi bunu çocuklar bana 2 yıldır tercihte çok fazla soruyorlar. Ben de hani bunun ne kadar önemli olup olmadığına dair tüm öğrencilere sordum, sana da soracağım. Bölümünde yani profesör, doçent, yardım doçent, Kocaeli Üniversitesi bu anlamda mimarlık bölümü nasıl? Bir de bu ne kadar önemli?
Ben ilk başta şöyle başlayayım o zaman. Profesör sayısı çok fazla değil mimarlık bölümünde. Ama ben kendi açımdan çok fazla olmasını da istemem. Çünkü şimdi profesör dediğimiz adam akademik anlamda çok fazla uzun yıllar geçirmesi gerekiyor.
Hı hı,
Bu da mimarlık aynı şekilde bazı mühendislik dallarında da mesleki deneyimin olmadığını gösteriyor bir nevi.
hı hı,
Mesleki deneyim olmadığı için de hani şimdi öğrencinin şunu da kavraması gerekiyor. Ben akademik anlamda mı yürüyeceğim, mesleki anlamda mı yürüyeceğim? Ben mesleki anlamda yürümek istediğim için yani ticaret ve hani kendi işimle uzmanlaşmak istediğim için çok fazla profesör olmasını tercih etmiyorum. Çünkü genelde benim okulumda şöyle bir durum var. Meslekten kendini ayırıp hani biraz da öğrencilerle kendimden sonraki adamı yetiştireyim derdinde olan hocalar olduğu için de ben şu an için memnunum okulumun genel durumundan.
hı hı, hı hı. Yani bu şimdi 5. ya da 6. video galiba bu. Öğrencilerin çoğu sana benzer cümleler kurdu. Yani o zaman bu profesör, doçent, öğretim üyesi sayısının çok da fazla önemli olmadığını ben fark ettim burada.
Bir önemi yok. Hı hı.
Önemli olan hocanın size ne verebileceği.
Evet.
Bu önemli gibi anladığım kadarıyla. Kocaeli Üniversitesi Mimarlık Bölümünde sizin alanla ilgili konferans ya da işte bir staj deneyimi ya da işte yurt dışına gidip gelme gibi bir program oldu mu ya da sen yurt dışına çıktın mı? Neler yaptın? Var mı böyle imkanlar? Bundan bahsetmeni istiyorum.
Şimdi Erasmus imkanı çok fazla var. Hatta Erasmus'un şöyle bir imkanı var. 21 öğrenci gidiyor Mimarlık Fakültesinden her dönem.
Hı hı.
Ve çok fazla hani İtalya'da, Almanya'da, İspanya'da bizim okulun gönderdiği öğrencilerin olduğu çok fazla okul var. Bir de ayrıyetten şöyle bir durum da var. Hani az önce bahsettiğimiz gibi.
Hep piyasada çalışmış insanların istifası sonucu geldiği için piyasadaki büyük firmalarla çoğu hocanın tanışıklığı var.
Hı hı.
En basit örnek vereyim işte. Bizim o hastane mimarı bir hocamız var. Rönesans Holding şu an Türkiye'deki en büyük hastane projelerini yapan firma.
Hı hı.
Her dönem gelip bize belli bir miktar kendi hani o hastane projeleriyle ilgili bilgilendirme.
Hı hı.
Onun dışında da belli öğrencileri alıp hani belli eğitimlere sokma gibi durumlar var. Hani bu kontaktın olması sürekli hani senin de gelecek adına daha umutlu olmana sebep oluyor.
Hı hı. Peki sen şimdi 5. yılın 4.
Hı hı.
sınıfa geçtin. Bunda şimdi buradan şöyle bir bizim gönderdiğimiz öğrenciler hep üniversitede birer yıl uzatmış gibi. Yani diğerleri de hep 6'ya 7'ye uzatan da oldu. Bu 4 yıl boyunca hiç yurt dışına çıktın mı ya da bir staj imkanın oldu mu ya da herhangi bir şekilde bir üniversitenin katkısıyla beraber yurt dışına çıktığın oldu mu?
Üniversitenin katkısıyla şöyle yurt dışına çıktım. İngiltere, Londra'da uluslararası bir proje yarışması vardı. Türkiye'den de iki okul katıldı buna.
Hı
İzmir Ekonomi Üniversitesi ile Kocaeli Üniversitesi. Biz de hani altı dalda ikincilik kazandık. Hani baktığımız zaman üniversitenin hani burada giderken de cidden hani okulun, rektörlüğün büyük katkısıyla hiçbir ücret ödemeden yarışma projemizi orada sergileme imkanı bulduk.
hı hı. Yani bu çok güzel bir şey. Yani şimdi seneye okul bitecek. O zaman hani bir şirkete falan başvurduğunda CV'nde bunun olması hani bu anlamda önemli bir ayrıntı diye düşünüyorum bunu.
Evet, CV'mde olacak.
Peki Kocaeli Üniversitesi Mimarlık Bölümünde okuyan öğrenciler sosyal yaşam adına neler yapıyorlar? Mesela konser oluyor mu, tiyatro oluyor mu, bahar şenliği oluyor mu mesela? Nasıl bununla ilgili?
Şimdi Bahar Şenliği adı altında aslında Bahar Şenliği olmayan bir şey var. Çok fazla hani bu yeni yeni geçen yıl işte tekrar gündeme geldi ve olmaya başladı.
Hı.
Gruplar geldi, konserler oldu. Ama Kocaeli'nin şöyle bir dezavantajı var. İstanbul'a çok yakın olması. Bu durumda hani insanların genelde kendi açımdan da şimdi baktığınız zaman Gebze'ye geçip oradan direkt metro ile İstanbul'a gidebiliyorsunuz.
Hı hı.
Bu durumda hani bir de Kocaeli şöyle bir şehir. Sanayinin yoğun olduğu, işçi kesimin çok yoğun olduğu bir şehir.
Hı hı.
Bundan dolayı da hani 8'den 9'dan sonra çok fazla eğlence olan bir şehir değil.
Hı hı.
Ama İstanbul çok yakın olduğu için ve tren hattının da geçtiği için Eskişehir 1,5 saat baktığımız zaman İstanbul bir saat.
Hı hı.
Sürekli zaten öğrenciler oralara kayıp oralarda devam ediyor.
Yani anladım. Bu ihtiyaçlarımız diyorsun. Daha çok İstanbul yakın olduğu için aslında dezavantaj değil avantaj aslında bu o zaman.
Aynen. Evet, yani Kocaeli'nin çok fazla sosyal anlamda gelişmemesi bir dezavantaj olmuştu.
Yani herhalde bu İstanbul yakın olduğu için oluyor. Ama o zaman sen birçok anlamda hafta sonu mesela cumartesi gidip gelebilirsin, pazar gidip gelebiliyorsun yani.
Evet. Evet.
Bu da iyi bir şey gibi geldi bana. Üniversiteyle ilgili soracaklarım bunlar. Şimdi bölümle ilgili sorulara geçmek istiyorum. İlki şimdi dördüncü sınıfa geçtin.
1, 2, 3, 4'te mimarlıkta ne dersleri görülüyor? Çocuk mesela şimdi önceden sizin zamanınızda MF 1, 2, 3, 4 puanı vardı. MF 4 puanı matematik, geometri, fizik puanı yüksek olan öğrenciler geliyordu ama şimdi sadece sayısal puanı var.
Evet.
Mesela matematik ve fizikte çok az net yapıp da ya da şöyle söyleyeyim işte matematikte 20 net yapıp fende 40'a yakın net yaptığında da mimarlığa gidebiliyor öğrenci. Önceden bu çok mümkün değildi. Bu anlamda hani derslerin içeriğine yönelik ne ağırlıklı dersler gördünüz daha çok?
Şimdi şunu kesinlikle bir kere göz önüne almaları gerekiyor. Biz üniversiteye hazırlanırken elimizde bir kılavuz vardı. Hep yani bize ezber, şu, ne kadar iyi ezberledin, ne kadar iyi çözdün diye bak geliştik geldik.
Hı hı.
Ama ben direkt ilk yılda afallamamın sebebi ilk dersimiz şuydu. Bize boşluk nedir? Bunu anlatın ve bunun maketini yapın. Yani ben bu zamana kadar hiç beynimi o yönde çalıştırmamıştım. Şimdi gittiğim zaman ilk gördüğüm ilk yılım hani çok zorlanmamın sebebi de şuydu. Hani boşluk nedir, zemin nedir? Hep böyle aslında günlük hayatta sürekli karşımızda olan ama her zaman es geçtiğimiz şeyleri aslında bizim önümüze koymaya başladılar.
Hı hı.
Mimarlığın güzel yanı bence bu. Hani sen bir şeye bağlı değilsin. Sence de olacak şeyler var. Yani biraz daha yazan kısımda olabiliyorsun.
Hı hı.
Okuyan kısımda olmaktansa. Genel olarak böyle.
Peki mesela burada ekstra bir soru sormak istiyorum. Diyor ki işte benim çizimim çok iyi, ben mimarlığa gideceğim. Öbürü diyor ki ben mimarlık istiyorum ama çizimim iyi değil.
Hı hı.
Çok önemli mi bu?
Şimdi bu aslında şurada önemli. Yani mesela benim çizimim kötü ama genel olarak baktığımızda el çizimi olarak zaten cetvel, yani T cetveli, işte bunları kullanıp çok keskin hatlar çizebiliyoruz. Yani bu hani öğrenci şundan korkmasın. El çizimim çok kötü, mimarlık yapamam. Aslında bu değil. Herkesin kendine ayrı bir dili var. Sen çizdiğini anlayıp anlatabiliyorsan hani bunun ne kadar iyi çizmişsin, ne kadar kötü çizmişsin bunun bir önemi yok.
Çok da önemli değil diyorsun. Gördüğün dersleri böyle ana hatlarıyla mesela birinci sınıfta hangi dersleri gördün?
Birinci sınıfta şimdi şöyle ilk başta sizi hazırlamaya çalışıyorlar projeye. Bunun için de mimari tasarıma giriş dersleri var. Burada işte az önce bahsettiğim gibi boşluk, ilk başta ilk felsefeden giriyoruz aslında biraz daha. Boşluk nedir? Bize neyi anlatır? Ondan sonra işte zemin nedir? İşte bunlar adım adım birleşiyor, birleşiyor, yapıyı oluşuyor.
Önce temel kavramları gördün.
Evet, temel kavramları.
İkide ne gördün?
İki de biraz daha böyle statik, daha hani yapıya, yani yapıyı öğrendikten sonra işte yapıdaki malzemeler nedir?
Hı hı.
İşte bunların hesapları nasıl yapılır? Bunun dışında ana proje derslerimiz oluyor. Bu proje derslerinde de işte sana şunu söylüyorlar. Belli bir alan veriliyor. Gidip alanı araştırıyorsun. Metrekare hesabı yapıyorsun. Yani yavaştan aslında şeye çizim yapmaya, nasıl çizim yapılır, nerede ne kullanılır öğrenmeye başlıyorsun.
Hı hı.
Böyle.
Üç.
Üç biraz daha belediyecilik gibi aslında. Bir işi belediyeden nasıl geçirirsin, neleri çizmen lazım, nereleri koyman lazım diye.
Hı hı. Yasal, biraz daha yasal prosedür.
Evet, daha yasal projeler.
Dörtte ne göreceksin?
Dörtte aslında çok bir şey yok. Daha çok seçmeli derslerin ağırlıkta oldu ama dördün ikinci döneminde de bitirme projemiz diye bir şey var.
Bu da yani çok büyük alanlarda atıyorum hastane gibi, havaalanı gibi sana çok kompleks yapıları nasıl çözülür bunu anlatmıyorlar aslında. Senin kendini çözmeni bekliyorlar. Çünkü bitirme projesinde birebir bir ders aldığın yok.
Hı hı.
Sadece ayda bir kere jüriye çıkıyorsun.
Hı hı. Peki şimdi dörde geldin. Aşağı yukarı bölümün bütün niteliklerine sahip olmuşsun ki öyle hissediyorum. Ben de videodan önce de sohbet ettik. Anladığım oydu. Şimdi bir binaya baktığında bir mimar yani bunun nasıl çizildiğini ya da işte kendince değerlendirip dışarıdan baktığında mesela şimdi camdan burada ileride bir bina görünüyor. O binanın yorumlama şekli mesela bu mimari bizim kendi, ben her bölümü çok uzattım. Evet, çok karıştım <laughs> biraz. Yani dışarıdan baktığında bir mimar bir binanın problemli olup olmadığını anlayabiliyor mu?
Şimdi burada problemden kastımız şu. Biz hepimiz bir yetiştirilme, bir yaşadığımız toplum. Yani hepimiz aslında yoğrularak büyüyoruz. Burada şimdi bu mimarlığın en güzel yanlarından biri de bu. Senin gördüğünle benim gördüğüm çok ayrı olabiliyor.
Hı hı.
Yani bana problemli gelen şey sana problemli gelmiyor. Ya da ben bu problemi çözme yöntemim sana ayrı bir problem doğurabiliyor.
Hı hı.
Mimarlığın güzel olan kısmı da bu yani. Hani tek bir doğru yok. Herkesin doğrusu ayrı olabiliyor. Ama bizim şu an hani ülkecek olan problemimiz biraz daha hani para kazanma uğruna yapıldığı için aslında şu an baktığımız her yapıda yüzlerce problem görebiliriz yani.
Peki bunun bir standartlar yönergesi yok mu yani? Buna göre bunun dışına adam mesela sahile bina yapıyor ya da işte yolun üzerine bina yapıyor da ormanın içine bina, bunun standartları yok mu?
Bunun standartları var. En basitinden sahilde 50 metre sahile yakınlığında yapı yapamazsınız. Bu yasak. Ama klasik delme işlemleri olduğu için yasalarda sürekli boşluk bulunduğu için.
Hı.
Yani benim çalıştığım mesleki deneyim ofislerde gördüğüm olay da bu. İlk başta nasıl problem çözülür değil, hani yasada nasıl açık bulunur?
Açık problem.
Yani biraz daha bu
Neyse buna çok girmeyelim şimdi. <laughs> Peki şimdi diğer sorum şu.
öyle bir durum var.
Mimarlık bölümünde, Kocaeli Üniversitesi Mimarlık bölümünde 4. sınıfa geçene kadar hani haftanın her gün ders oldu mu yoksa boş olduğun günler oldu mu?
Şöyle oluyor. Şimdi birinci sınıf, ikinci sınıf aslında çok yoğun. Yani normalde biraz daha seyreltilmesi gerekiyor. Hatta gündemde 5 yıla çıkartılıp çıkartılmaması konusunda.
Hı hı.
Birinci ve ikinci sınıf çok yoğun geçiyor. Üçüncü sınıfta da şöyle bir durum olabiliyor. Haftada bir günü ders programınızı kendiniz ayarlayıp boşa çıkartabiliyorsunuz seçmeli derslere göre.
Hı
Dördüncü sınıfın ağırlıklı olarak seçmeli ders aldığımız için dördüncü sınıf rahat geçiyor.
hı.
Ama bir ve iki cidden yorucu oluyor.
1 ve 2 yoğun olduğunu söylüyorsun. İkinci öğretim var mı mimarlıkta?
Yok, mimarlıkta bizim okulda.
Şey, ikinci öğretim yok. Peki geçme şekli nasıl? Vize, final, büt, yaz okulu bunlar nasıl? Çan var mı?
Şimdi şöyle, bizim okulda çan yok.
Hı hı.
65 ortalama geçmek için yeterli. Ama şöyle bir durum var. Şimdi bizde bir teknik dersler var. Yani biraz daha hani kağıt üzerinde geçebileceğin dersler var. Bunlar da vize final şeklinde oluyor.
Hı hı.
Proje derslerinde asıl hani okulun bunlar da hani senin Yani yarım dönemlik çalışman sonucunda çıkıyorsun.
Pratiğe dönük derslerde.
Karşında 6-7 tane hoca oluyor, mimarlar oluyor.
Hı hı.
Bunlara kendi projeni anlatıp onlara bir nevi satmaya çalışıyorsun projeyi.
Hı hı.
Bu ilk dönem yani yarım dönemde olan bir durum. Sonra finale çıkıyorsun. Yani tam dönem sonunda. Burada da hani tek not alıyorsun. Geçip kaldığın ona göre belli olmuş oluyor.
Hı. Yani şimdi bölüm mimarlık olduğu için burada biraz daha uygulamaya dönük dersler var.
Evet.
Onlar tek not oluyor dedim.
Evet.
Tamam. Bölümle ilgili sormak istediklerim de bunlar. Geçme notu 65 dedim.
Evet.
Yani 65 CC yani.
Evet, 65 CC olmuş oluyor.
Mimarlık bölümünü bitirenler neler yapıyorlar? Mezunlar neler yapabilir?
Şimdi mimarlık bölümünü bitirenlerin aslında çok fazla çalışma alanı var. Yani burada mobilya tasarımından tutun da hani kendi ofisini açmaya kadar çok geniş bir skala var. Ama şöyle bir durum da var mimarlık bölümünü bitirdiğiniz zaman. Hani mimarlık bölümü bir tasarım aslında. Bir tasarım olduğu için her türlü tasarım işinde çalışabilirsiniz.
Hı.
Biraz size kalmış bir durum. Ama
Yani bir endüstriyel ürün tasarımı da yapabiliyor musun?
evet, yapabiliyorsunuz. Zaten hani kendi okulumdan örnek vereyim. Çok fazla hani kendi sınıfımdan da öğrenciler var. Atıyorum Bellona'da ya da şurada burada kendi hani tasarımlarıyla mobilya çizimlerini falan yapabiliyorlar.
Hı, anladım. Peki şimdi şey soracağım. Mimarlığı bitirdim. Gittim mesela bir Ordu Ünye'de yaşadığımı söylemiştim daha önce.
Hı hı.
Bir ofis açtım geldim buraya. Birisi gelip bana iş vermek yani ya da işte adam bir binayı dikince mimar nerede ihtiyaç duyuyor? Yani mesela ben kendim çizdim. Mimara ihtiyaç duymadan bir bina yapabilir miyim? Mimarın
Yok, yani şu anki yeni yasalarda buna köyler de dahil artık mimarın izni olmadan, imzası olmadan, çizim olmadan bir yapı yapamıyorsunuz.
peki o zaman ofis açtığımda bana iş gelir mi yani? Hiç kimseyle bir bağlantım yok mesela.
Ya ha, evet, bu biraz problemli.
<laughs> Ben gittim ofis açtım.
Yani ilk başta direkt olduğunuz şehirdeyseniz az çok da tanınıyorsunuzdur zaten. Ofis açabilirsiniz. Ama hiç yani tanınmıyorsunuz ve hani direkt ben bir ofis açayım bana iş gelsin zor. Çünkü sizden önceki burada yaşayan mimarlar tanınan insanlar oldukları için ilk başta onlara başvuracaklar. Size gelmesi uzun sürecek. Ben ondan dolayı hep şunu öneriyorum. Eğer tanınmıyorsanız ilk başta girebiliyorsanız tanınan bir mimarın yanında çalışıp biraz isminizi duyurmanız gerekiyor.
O zaman tam da buradan geleyim. Senin bölüm bittikten sonraki planın ne somut olarak?
Benim somut planım şu, hani girebilirsem büyük bir firmada 3-4 yıl işi öğrenebileceğim şekilde öğrenip ondan sonra kendi yaşadığım yerde ofisimi açmak.
Anladım. Peki bu süreci geçtikten sonra bir mimarın aylık kazancı ne olur? Yani şuna aralık vereceğim.
Hı hı.
5-10, 10-20, 20 artı.
Yani şu şimdi bu ikiye ayrılıyor aslında. Devlette çalışıyorsanız Burada hani 5 ile 10 arasında çok ne uzarsınız ne kısalırsınız.
Hı.
Ama öbür türlü hani özel sektördeyseniz, şimdi özel sektörde bir firmada ortalama 4-5 milyarla başlarsınız.
Hı hı.
Ama kendi ofisini açarsanız sıfır da kazanabilirsiniz. Ucu bucu olmayan paralar da kazanabilirsiniz. Yani biraz daha hani ticarete dönük olduğu için.
Hı hı. Anladım. O zaman devlette KPSS ile atanıyor o zaman direkt.
Evet, KPSS.
Kaçla atanıyor puan biliyor musun?
Yani geçen yıl mesela 93 ile en son Erzurum'u aldılar.
Oo, çok da yüksek atanmış.
Evet ama şunun ayrıyetten bir durumu da var. Bazı KPSS'siz şöyle bir durum oluyor. Mesela atıyorum İstanbul'da bir belediye diyor ki ben şu kadar mimar alacağım.
Hı.
Başvuruyorsunuz CV durumunuza göre ya da genel durumunuza göre size mülakat sonucu alabiliyorlar.
Hı hı. Hı, anladım. O zaman eğer büyük hayalleriniz varsa özelde biraz pişip yani biraz evet amiyane tabirle sürünüp ondan sonra yol alabilirsin.
Evet, sürünmek gerekiyor. Hı hı.
Ticari zekan da varsa yol alabilirsin diyorsun.
Evet.
Şimdi gelelim son birkaç sorumuz kaldı. Kocaeli Üniversitesi'ni ve mimarlık bölümünü tercih etsinler mi sence?
Şimdi bu çok aslında zor bir soru. Çünkü ben bırakmayı da düşündüğüm şey değil. Ama mimarlık öyle garip bir illet ki yani hani insan bir gün sabahlıyor. Yani haftanın ben ilk sınıflarda 1 ile 2'de 3 günü 4 gün neredeyse sabahlıyordum, uyumuyordum. Çünkü çok fazla yani mimarlık bölümüne gelecekseniz şunu kesinlikle kafanıza sokmanız gerekiyor. Hani ben bugün yatayım yarın çalışırım olayı yok. Çünkü haftanın her gününe yetiştirmeniz gereken bir şeyler oluyor.
Şey doğru mu? Yani ben de öyle görüyordum. Elinde büyük çanta, cepte falan proje koşuyor musun böyle <laughs> koşarak?
Evet. Evet, hatta ben yaşadığım komik bir anıyı anlatayım. Ben yurtta kalıyordum. Bir maket, maketin büyüklüğü yani 70'e 100 kocaman bir maket.
Hı hı.
Otobüsteyim ve maketi köpükten yapmamız gerekiyordu. Teyzenin biri gelip oğlum bu peynir mi diye sorduğu veya şey olduğu dönemler oluyordu. O sizi otobüsten atıyorlar, yer çok fazla yer kaplıyorsunuz falan diye. Yani mimarlık bölümü tam bir koşuşturmaca aslında. Sırtta çanta, işte bazukanız oluyor. Bir ton olay yani. Ama genel olarak baktığın zaman mimarlığın içine girdiğin zaman da kolay kolay çıkamıyorsun.
Tamam o zaman soruyu biraz daha kısaltarak net cevap vereyim. Kocaeli Üniversitesi'ni tercih etsinler mi?
Kocaeli Üniversitesi'ni eğer piyasada istiyorlarsa evet yani.
Evet hayır. Evet hayır. Nasıl?
Piyasa mimarı olmak istiyorlarsa evet.
O zaman çok tecrübeleniyorsun. Yani hocalar sizi bu anlamda yetiştiriyor.
Evet. Hı hı.
Peki baştan tercih hakkın olsa yine Kocaeli yazar mıydın?
Baştan tercih hakkım olsaydı şu an için yazardım.
Anladım. Gelelim son soruya. Son kısma geldik.
Hı hı.
Sence öğrenciler Kocaeli'ye yani şehir olarak Kocaeli'ye tercih etsinler mi?
Şehir olarak Kocaeli eğer gerçekten okumak istiyorlarsa tercih etsinler. Ama ben eğleneceğim diyorsan eğlenemezsin Kocaeli'de.
Cumartesi, Pazar İstanbul.
Aynen İstanbul'a ben de bu şekildeyim ya. İstanbul, Eskişehir.
Ama şimdi üniversite biraz daha hani tam 4 yıl eğlen eğlen de bir yerden sonra ne olacak? İlla ki biraz o eğitimde
Evet yani. Ben de 1-2'de sürekli geziyordum. Hani İstanbul, Eskişehir, Ankara. Sonra dedim ki hani olmayacak herhalde. Böyle bitmeyecek okul.
sizden o süre uzatmışsın herhalde.
Evet o sıra zaten.
Uzatma <laughs> uzatma o arada oldu.
Teşekkür ediyorum Oğuzhan.
Ben teşekkür ederim.
İzlediğiniz için teşekkürler. Ben Cihan Topaloğlu. Her zaman dediğim gibi sorgulanmamış yaşam yaşamaya değmez. Umarım bol bol sorgulayacağınız, bol bol cevaplar arayacağınız bir süreç diliyorum. İyi günler diliyorum.